Sahte iş yeri.
Şimdi hizmet dökümünde S diye bir harf yok. Ş var, şüpheli.
Hayır, bu o değil işte. Bu yeni bir şey Özgür Bey. Bu farklı yeni bir şey. Bu iş yerleri SGK tarafından sahte iş yeri olarak izlenmektedir ve emeklilik hesabınızda geçerli sayılmayabilir diye bu yeni bir şey. S harfi.
Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu sol kısımda, hizmet dökümünün sol kısmında İ harfi, S harfi, yani Ş harfi daha doğrusu ve K harfi yer alır. Şimdi o işletmeyi şüpheli olarak ilk önce görürler ya da kontrolde K olarak da görülebilir.
Hı hı.
Önce Ş harfini görürler, yani bu firma sıkıntılı, bakın şüpheli, incelenecek. Sonra K harfi gözükür kontrolde. Sonrasında da iptal edilirse de İ harfi gözükür, iptal oldu diye. Sosyal Güvenlik Kurumu bu paylaşımı son bir aydır birkaç kere yaptı.
Evet.
Birkaç keredir yapıyor bu paylaşımı, yapmaya devam ediyor şu anda. Sahte sigortalılığın peşinde ve emeklilik iptallerinin peşinde Sosyal Güvenlik Kurumu. Biliyorsunuz geçen ay yaklaşık 275 bin kişinin emekli iptal oldu.
Evet.